Bu ne? Röportaj adam, kuryeler. Oğlum bu video izlediniz mi ya? Biz geri kaldık tabii videolardan.
Merhabalar, siparişiniz.
Ha, sipariş mi geldi? Bu tezgahın üstündeki para nereye gitti ya?
Ben nereden bileyim baba? Profesör müyüm ben?
Hanım pantolon nerede? Adam kapıda bekliyor.
Askıda.
Askıda yok işte.
Baktın mı iyice? Baba senin cüzdan benim odadaydı.
E getir o zaman.
Yok ki.
Motosikletli kurye sayısı hiç olmadığı kadar fazla bugünlerde, çünkü birçok kişi işini gücünü
Şu an kur- kurye olan var mı chatte? <clears throat> Kaç para maaş alıyorsun? Maaş sorulmaz lan amına, böyle bir sorun var ya.
bırakıp kuryeliğe
Geçen bir kurye arkadaşla sohbet ettik de bir şeyi merak ettim. O yüzden bir sorayım istedim. Yani şeyi biliyorum. İşte bu kendi galiba sigortalarını vesairelerini hatta benzinle kadar kendileri ödüyormuş ama fiyat biraz daha yüksekmiş gibi bir mevzu döndü de onu soracaktım. on K ile on beş K arasında bir mevzu para dönüyor gibi bir şey söyledi de. Kimisi yedi diyor, kimisi on beş diyor. Kafam karıştı, size soracaktım.
başlıyor.
Efendim, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Türkiye ofisi motosikletli kuryelere yönelik bir araştırma yaptı.
Pandemiyle birlikte motokuryelere talep arttı.
Çalışanına göre abi.
İstanbul'da bir kurye
Zor işte bulan kolay olur mu ya?
siparişi teslim ederken anahtarı üzerinde duran motosikleti çaldılar.
Al işte. Hatta kimileri de kendi motoruyla yapıyormuş bu işi. Yani öyle anlaşmalıymış bazı restoranlar. Biz motoru vermeyiz, sen kendi motorunla gel gibi.
Ben profesyonel yarışçıydım. E, mahallede bizim mobiletler vardı böyle tek teker. Onlarla yarış yapardık. Sonra ben bir gün kaza yaptım. Yaklaşık olarak üç ay falan komada yattım. Hatta benim buradan buraya kadar hepsi dikişli. Sonra dedim ki ben bu işleri bırakayım. Daha düzgün bir hayata geçeyim. Daha risksiz. Motokurye oldum. Ya aslında bakarsan ben bu işi geçici olarak yapıyorum. Kaç yıldır? Ee, dört buçuk yıl oldu herhalde. Dört, beş, beş, beş. Beş yıl.
Vallahi büyük kolaylık. Ben günde üç beş defa söylüyorum. Hatta bazen on on beş kez söylüyorum.
He, farklı açılardan yine.
Eskiden asansöre bineceksin de, bir kat ineceksin de, karşıya geçeceksin de. Oho. Şimdi telefonla
Ozbart ne demiş? Ben çalışıyorum altı aylık altı yedi arası geliyor giderleri düşünce.
Tamam, giderleri düşmeden ne kadar, brütü ne kadar aslında.
Söylüyorum, tak beş dakikada kapımda.
Bu müşteri.
Büyük kolaylık.
Bana bu uygulama fikrini çaldığımı söylüyorlar. Hayır, çalmadım, uyarladım. Çaldığım dedikleri şirkete bak. Mesela logonun renkleri farklı. Ayrıca o site İngilizce, bizimki Türkçe. Şu an bir sürü insan ekmek yiyor uygulamamızdan.
Sana çok net söylüyorum. Dünyanın en berbat işi bu. Kimse çalışmaz, biz çalışırız. Kar, yağmur, çamur, pandemi hiçbir şey dinlemeyiz. Herkes evinde, biz dışarıdayız.
Bence on numara meslek. Bir de bana bak, şu kapalı odada iki yıldır steril bir şekilde çalışıyorum. Ama onlar öyle mi? Bütün gün geziyorsun. Açık hava, ferah, yazın püfür püfür, üzerinde sıcacık mont. Yaşadığını hissediyorsun. Valla motor kullanmayı bilsem ben bu işi yaparım yani.
Hem geziyorsun hem para kazanıyorsun. Ya bizden önce kuryelik hiç konuşulmayan
Ben şeye çok ya kışın bilhassa bu işi yapan adam için çok tehlikeli ve zor. Yalan değil. O motor kullanan adamlar daha iyi bilir bunu. Normal standart gezmek için bile ama yağmur altında bilhassa ıslak zeminde. Bak en çok şeye dikkat ediyorum. Mesela sipariş veriyorum yemek. Vermeden önce bir havaya bakıyorum, tamam mı? Hava düzgün, güzel. Veriyorum. Zaten genelde bütün bana sipariş getiren tüm kuryeler bizim izleyici arkadaşlar. Muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz zaten de. Abi o siparişi verdikten on dakika, on beş dakika sonra, yirmi dakika sonra bir yağmur bir başlıyor. Evde tedirgin <laughs> oluyorum oğlum. Geliyor adam sırılsıklam. Oğlum bir... Ya he abi. Oğlum ne ya he abi dedin? Bir, bir söylesene lan. Allah'ını seviyorsan. Allah toksiklenmeyeceğim. Neye şaşırdım mesela şu an? Oğlum burada sırf benim kapıma gelen en az on tane on beş tane kurye arkadaş şu an şu chat'tedir. Oğlum sen insan olamadın diye bir başkaları insan olmayacak diye bir şey yok. Ben burada böyle şeylere dikkat ediyorum. Yani o adam işi o evet ama buraya geliyorsa ben bir müşteri olarak iki zevk yemeği yiyeceğim diye havayı kontrol etmemezlik yapmam. Ben bakarım abi, sen bakmayabilirsin. Ya da sana çok ekstrem bir örnek oluyor gelebilir bu. Ekstrem bir örnek gibi geliyor olabilir. Ben de o yok kardeş. Benim de kurye arkadaşlarım var çünkü. Yok ba- banlamaktan değil, her şeyi bu kadar tiye almasınlar diye söylüyorum. Yani he he he. He he değil oğlum, bu hayat böyle yani. İyi insanlar böyle yaşıyor. Sen de iyi bir insan olmaya çalışabilirsin.
bir meslekti. Şimdi her gün kuryelerle ilgili haberler var. İki günde bir Twitter'da
Abi e, ben de diyorum ki ya bunu götümü kaldırıp iki dakika yürüyemiyorum. Adam bu soğukta yağmurda gelip bir şeyler getiriyor. E tabi. <clears throat> Yakın mesafelere ben genelde yürüyorum. Bizim markete falan yürüyorum. Ama yemek söylediğim zaman tabii geliyor adam. Ulan yağmur bir vuruyor. Bir geliyor karşımda şimdi soğuk. Üzerinde her türlü kıyafeti var. Ama soğuk yani donmuş hissediyorum. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Yazın hadi bir noktada daha iyi de. Bence müşterilerin de bilinçli olması lazım. Bir noktada şimdi restoran sahibine söylesem bunu ya amına koyayım ya. Sipariş ver manyak mısın ne diyorsun falan diyebilir ama.
Twitter T T oluyorlar ya. Sırf bu mesleği bu noktaya getirdiğim için çalışanlarımdan her gün hayır duası alıyorum. Dur, bence alıyorumdur.
Asıl orospu çocuğu var ya, o bizim patron. Bak Türkiye'de bir nokta üç milyon tane kurye var. Lan parti kursak barajı geçiyoruz ama bir araya gelemiyoruz. Niye?
Kışın eller çatlıyor, fren tutamıyor.
Çünkü her eylem yapmak istediğimizde sipariş geliyor. Gidemiyoruz. E bir de her firmanın kendine ait sendikası var. Türk solu gibi fraksiyonlara ayrıldık. Orta yolu bulamıyoruz ki.
Ben baktım bunlar on beş bin lira maaş alıyorlar. Geçen sipariş verdim, beş dakikada geldi, bir lira bahşişini aldı.
Ha?
Şimdi ben hesaplıyorum. Ayda otuz bin tane sipariş götürdü diyelim. Ne yaptı? otuz bin. on beş tane maaş kırk beş bin. Bence süper para. Harika yani. Siz o kadar alıyor musunuz ya? Ben almıyorum.
Kalk lan bilgisayar başından. Bütün gün odadasın.
Ya dokunma çocuğa.
Maaşları çok iyi. on beş bin T L maaşları var. Geçen de paket başına bir lira zam yaptık. Mesela bir kurye günde iki bin tanecik sipariş götürdüğünde iki bin lira. Bak
<laughs> Günde iki bin sipariş.
bahşişi saymıyorum bile.
Çok iyi ya. Değil mi?
Kim diyor on beş bin lira alıyoruz ya? Bak vergisi çıktıktan sonra bize beş altı bin lira ancak alıyor. Sigortamızı bile kendimiz yatırıyoruz ya. Sırf bu asılsız haberler yüzünden millet
Kurye arkadaşlar günde kaç siparişe çıkıyorsunuz aşağı yukarı?
doktorluğu bırakıp kurye olmaya çalışıyor. Böyle saçma sapan iş olur mu ya? Bak şimdi bak bak nasıl bahşiş alacağım.
Yüzü buluyor mu? Yüzü bulmuyor. Bulmaz. Yüzü bulmaz. elliyi buluyor mu? Taş çatlasın yirmi beş. otuz otuz beş çok sık görüyorum. Oğlum kurye olmayan adam yazmasın ya. Kuryecilik o işi yapan adam yazsın. elli altmış. elliyi gör, elliyi gördüm diyen elli buluyordur. Maksimum kırk elli. Tamam, ortalamasına otuz beş diyebilir miyiz? Herkes de kuryeymiş amına koyuyoruz. <laughs> Öyle oğlum, kurye az buz değil.
Bahşiş olmadan dönmez bu çark. Ah, amına koyayım üstüme sıktım kar zaten iki lira. Her zaman tutmuyor.
Altı üstü işini yapıyorlar, bir de bahşiş bekliyorlar. Sen hiç dolmuştan indiğin zaman şoför bey ne güzel indirdiniz, bu da sizin bahşişiniz diyeni gördün mü? Ben görmedim. Siz gördünüz mü?
Ben senin pantolonunu makineye atmıştım.
<laughs> Hala bekliyor bu arada.
Aferin.
Bence tertemiz iş. Yakında neredeyse Kenan Sofuoğlu bile kuryeliğe başlayacak ya. Ben onun yerinde olsam başlarım.
Bizim en zorumuza giden şey siklenmemek. Lan zam istersin patron siklemez. Trafikte sürücü siklemez. E siparişi verirsin müşteri siklemez. Kardeşim ben demiyorum siparişi teslim ettiğim için yanından bir tane buse kondur ama insanla bir göz göze gelirsin ya. Bir gözüme bak benim, bir gözümdeki ışıltıyı gör benim. Kimse bizim yüzümüze bile bakmıyor. Ben buradan izleyenlere soruyorum. En son size sipariş getiren kuryenin göz rengi neydi? Hadi cevap verin.
üç milyon
Siyah. Ya kahverengi.
kişinin verisi vardı bizde. Çalındı.
Benim kuryelerle ilişkim çok iyi oğlum. Bir birbirimizi yalamadığımız kalıyor. Yalan yok bak. Vallahi yok. Biz bayağı sohbet ediyoruz amına koyayım. Muhabbet ediyoruz. Bokunu çıkaranlar oluyor. Telefonum var ya. Abi ya akşam arkadaşlar geleyim mi falan oluyor böyle. Ondan yeter diyorum. Yarrak o kadar değil. <laughs>
Yani olur insanlık hali. E şimdi belli ki bunlar bunu satacak. E verileri bizim değil mi kardeşim? Biz satalım dedim. Piyasayı kırmak için kişi başına üç liradan
Siyah değil oğlum. Eflatundu göz rengi.
Lan oğlum benim buraya zaten sipariş beş tane restorandan geliyor amına koyayım. Diyorum ya içli dışlı olduk diye. Hatta çok garip bir yerden biri geliyor. Mesela geliyor bir kardeşimiz. Konuşuyoruz ediyoruz. Başka bir restorandan sipariş veriyor, yine o geliyor amına koyayım. Dedim nasıl oluyor bu? Abi çift var diye yapıyorum diyor. O kadar az restoran var ki burada.
Sattık. dokuz milyon aldık. dokuz milyon. beş yüz bin de cezası vardı. Onu hemen yatırdık. Hemen yatırınca da dört yüz bine düştü. sekiz milyon altı yüz bin kalıyor. <laughs> sekiz milyon altı yüz bin güzel para. Kim kazanıyor amına koyayım?
üç liradan mı satmışlar?
<laughs> Çok iyi rol yapıyor ya.
Vay enayi patron. Ben sadece adresleri bile dört liradan satıyorum. Bir de ünlü olunca yirmi lira yirmi iki liraya kadar çıkıyor. Bu da nasıl çıkacak? Neyse rüzgar yiyince çıkar herhalde.
Gene sikilen halk oldu.
Ya bu çorba buz gibi.
Hem de nasıl o zaman? Anne ben bunu yemem.
Kardeşim yanlış anlamayın, bizim de ihtiyaçlarımız oluyor. Bütün gün motor üzerindeyiz. Mesela bazen bir şeyler izliyorum, V P N'i açık unutuyorum. Hemen de müşteri canlı desteğe bağlanır. Kuryenin işte okyanus ortasında ne işi var?
Şu motoru yavaş kullanın diyorum ama dinlemiyorlar. Siz niye bütün kuryeler deli gibi kullanıyor sanıyorsunuz? Çünkü hepsinin hayali iş sırasında kaza yapıp felç olmak. He. Akıllarınca yattıkları yerden maaş alacaklar.
Ya oğlum bu şikayet meselesi. Ben çok hassasım bu konularda. Çok zor şikayet ederim. Geçen gün birinin içinden geçtim. Eğer beni izliyorsan seni ben var ya... Ya arkadaşlar bak Sait Sarp şahit. Şahit. Anlatıyorum çok hızlı. X bir alışveriş sitesinden sipariş verdim. Gün içi teslimatı var. Ve acil gelmesi gereken bir şey. Ucuz da bir şey değil. Gün içi teslimattan gördüm, sırf orada özellik var diye aldım. O gün gelmedi. Tamam mı? Başka bir firmayla çalışılıyor yani. Başka bir firma getiriyor. Onların günlük teslimatını o yapıyor herhalde. Gelmedi, olabilir, sıkıntı yok. Dert değil, ertesi gün bakarız. Ertesi gün oldu, bekliyorum şimdi. Yani ev, evde bilhassa bekliyorum ki şey olsun, hani alayım o ürünü bir an önce işimi çözeyim diye. <laughs> Neyse arkadaşlar. Akşam oldu. Bekle bekle altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir amına koyayım gelmiyor ya. Ondan sonra tabii şimdi aynı gün teslimatta mesaj geldi. Dağıtıma çıktı, teslim edilecek diye. O gün bekledik, gelmedi ya. Ertesi gün de akşama doğru gelmeyince dedim ki ben bir arayayım. Yani bir gün önce de aradım kurye firmasını. Ertesi gün de aradım. Dedim ki arkadaşlar kargom gelecek mi yani? Hani bana bunun bilgisini verin. Güvenliği falan da tembihledim. Almam lazım onu. Akşam oldu. Ulan sistemde özelliği varmış. Gelen mesajda link varmış. Linki açtım, orada kuryenin konumunu, kuryeye ulaşma, her şey var. Arkadaşlar <laughs> tıkladım, konuma baktım. Aşırı kel alakası, alaka bir yerde duruyor. Bastım telefona, kuryeye ulaşacaksınız diyor. Açtı kurye. Kardeş dedim getireceğim, espri yaptım ha. Ya dedim geleceğim mi dedim ya, hiç uğramayı düşünüyor musun falan. Böyle gayet soğuk attı bana. Hater mıdır nedir? <laughs> Soğuk attı, dedi ki on buçuk on bir gibi e, getireceğim dedi.
on buçuk on bir akşam. Ulan dedim, hatta düşündüm, adama baktım on bire kadar dağıtım yapıyor yani. Saat dokuz oldu, on oldu, on bir oldu. Gelen giden yok, on bir buçuk. O uygulamaya tekrar girdim. Kuryeye ulaşa bir tıkladım, telefonu kapalı. Şimdi bana geliyorlar ufak ufak, tamam ya. Her, ya insanın başına her şey gelebilir. Allah korusun kaza yapmıştır. Çok terste kalmıştır. İnsanlık hali bunlar. Bana on on birde getireceğim dediysen on on birde getir. Getiremeyeceksen, eğer bu planlı bir şeyse getiremeyeceğim de. Ya da on on birde ben sana ulaşabileyim. Ya da getirmeyeceksen ne bileyim bir ulaş. Ya bilmiyorum yani şimdi nasıl hizmet yapılır bilemem o kadarını. Ben olsam ulaşırım. on on birde getireceğim dediysem. Kimse gelmedi. Ulan konumuna bakıyorum aynı yerde amına koyayım. <laughs> iki yüz saattir aynı yerde. Akşam yine firmayı aradım. Dedim böyle böyle bir durum oldu. Bir sıkıntı mı var, hani bir kaza maza gibi durum var falan. Hep aynı tantanalar. Biz size döneceğiz, biz size haber vereceğiz. Bilmem ne. Şimdi sinirlendiğim noktaya geliyorum. Bak tam olarak sinirlendiğim noktaya geliyorum. Bunların hepsi yaşandı. Uygulamaya yine girdim. Saat on bir buçuk on ikiye doğru oluyor bu sanırım. İşte o telefonla ulaşamadım ya, yine kıllandım, bakacağım. Aa, bir baktım güncelleme gelmiş. Ziyaret yapıldı, kişi yok tarzında bir bildirim. Abi bana bir geldiler. Önceki güncellemelere de baktım. Bir gün öncesinde de gelmiş ama beni bulamamış güya. Yok öyle bir şey, yalan. O gün de öyle bir şey oldu. Daha gözümün önünde güncellendi. Böyle o sarı oluyor. Sarıdan tak yeşile ya da kırmızıya dönüyor. Bir şeye dönüyor. Bir baktım ziyaret ettik, bulunamadı kişi. Hemen güvenliği aradım. Ya dedim kardeş hani sen zaten tembihlisin de. Dedim ki geldi mi buraya bir kurye herhangi? Yok abi kimse gelmedi dedi. Ulan ya sinir yaptı bende yani. Böyle kıl emekli subaylar gibi şey yapmak istemiyorum. Böyle dertlenmişim gibi dedim. Umursamam böyle şeyleri de. Önemli kargo. Kendim gidip alsaydım iki dakikada alırdım. En son bunlar olunca sinirlendim. Yine aradım firmayı. Böyle böyle oldu dedim. Ee, biraz da sert konuştum. Dediler ki yarın gene dağıtıma çıkacak. Peki dedim, dağıtıma çıksın. Öğlen oldu, akşam oldu. Gelen giden yok. Arıyorum, açan da yok. En sonunda iptal ettim. Dedim ki gelmesin abi, ben giderim. Gittim bir tane işte bindim arabaya, bastım. Almam gereken şeyi buldum, aldım. Geldim eve. İptal edildi. Firmaya ulaşıldı. İptal onayı geldi. Saat böyle on bir gibi on iki gibi kapımda bir ses tıkır tıkır tıkır. Kapıyı bir açtım, kargo gelmiş. İptal ettiğim halde. Dedim ki ya ben bu çocuğu döveceğim amına koyayım yani. Bir, bir çıkacağım, koşacağım, ense köküne vuracağım bir tane. Çünkü dalga geçiyor yani.
Zile de basmadı. Güvenlik de tembihli olduğu için beni aramadı. Adam gene kaçtı benden. Aldım o kargoyu böyle dişleyeceğim. Tekrar aradım firmayı. Ya dedim bu iptal edildi bugün. Hani bana teslimi yapılmadan depoya geri dönüleceğine dair kargo firması onay geldi. Dedim niye bu bana geldi? Ama iptal edildi beyefendi o dedi. E dedim ben bunu sıçtım mı? Yani salonda yaptım böyle kapının önünde spam mı oldu amına koyayım o ürün. Gelmiş bırakmış arkadaş. Ondan sonra tekrar alışveriş sitesine bağlanıldı. Onlar beni geri aradı gecenin bir vakti. Dediler ki iade etmeniz gerekiyor. Gideceksiniz. Bir kargo firması işte kodu şu gidip vereceksiniz falan. Deli etti beni üç gün ya. Steve herhalde amına koyayım. Şimdi bir daha ben o siteden şimdi alışveriş yapsam yüksek ihtimal aynı bölgeye bakan aynı arkadaş gelecek. Bizim çocuklara da söyledim. Bu hafta bir iki tane daha alacağım bir şey var. İnatla o siteden alacağım. Gün içi teslimat alacağım. Ondan sonrası bakalım. Bir yüzleşmek istiyorum arkadaşlar. Yani bilerek mi yapıyor acaba? Öyle bir anımı anlatmak istedim size. İnanın hiç şey bir tip değilim ben. Uyuz bir tip değilim. Böyle aman kıllık yapayım. Bu bugün teslimattı. Nasıl gelmedi? Şikayet edeceğim sizi falan. En nefret ettiğim insan tipidir bu arada. Ama o iki defa ziyaret ettik yerinde yoktu dedi ya. Oh.
He, he. O zaman ben de felç olayım, sen de felç ol, sen de felç ol. Tüm Türkiye felç olsun. E maaşı kim verecek?
En sevmediğim de ne biliyor musun? Gece yirmi üç elli dokuzda verilen siparişler. Tam,
Firma ismini vermeyeceğim. Hayır. Chat'ten yazanlar oluyor. Vermeyeceğim. Çünkü kimsenin ekmeğine de zarara. Birkaç arkadaşım söyledi bana abi story at falan. Ya dedim yok o kadar da değil amına koyayım yani. Hani ne yapalım işimiz çözülmedi de. Bilemiyorsun ki adam hani o işi ne maksatla gelmedi, ne oldu başına bir şey mi geldi, bir sıkıntısı mı var? Ya o adam işten atılsa şimdi ne olacak? Ben onun vebaliyle nasıl yaşarım yani? Yaşayamam. Dert yaparım yani içime. Haklı bile olsam ama farklı şekilde çözeceğim. Ben onu yüz yüze konuşmak istiyorum.
tam işten çıkacağım. Adam buzdolabı poşeti ve bali sipariş etmiş. Kardeşim bunu gece gece çekmek zorunda mısın? Gündüz gözüyle ne çekeceksen çek. Ya ben mecbur muyum kardeşim sana sürekli sipariş yetiştirmeye ya? Bak mesela bu dünyanın en boş adamı.
İşini düzgün yapsın abi. Kesinlikle katılıyorum. Zaten bu tip şeyleri şikayet etmediğimiz için belki de üstte durmadığımız için, alıştığımız için bu sisteme kimse işini yapmıyor. Sadece aradığım firmaya çok böyle okkalı bu lafları çaktım. Dedim ki bir vurgu yapıyorsanız o vurgunun hakkını vermek zorundasınız. Bunu yapamıyorsanız hele bir de yani işin içinde geldik yoktunuz mantığıyla hala bu iş iki bin yirmi ikide devam ediyorsa yapmayın dedim bu işi yani. Onlar beni bilmez ben kimim, adımı görüyordur da tanımıyordur etmiyordur. Hani kalkıp da şey yapacaktı herif değilim. Hani git giderim sizi sosyal medyada paylaşırım. Ne zaman yaptım böyle bir şey de. Ama dedim yapmayın bunu yani. Düzgün yapın kardeşim işinizi.
Bir de bana diyor ki biz bu konuda diyor aşırı hassasız diyor. Biz diyor bu konuda en en önemli kriterimiz bu diyor. Hata payı yok bizde diyor. Belli amına koyayım yok.
Sikko sikko sipariş verir. Bir lira bahşiş vermez. Üstüne bir de duyar kasar. Bakalım yine ne saçmalayacak.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
Ee, buyurun siparişleriniz.
Ya sizin işiniz de çok zor ya. Vallahi var ya, acayip acıyorum ben size ya. Sen
<laughs> Bunu diyen az önce diyen aynı kişi değil mi? Aynı kişi olarak rol yapıyor şu an.
şimdi ailenle de zaman geçiremiyorsun. Çoluğunu çocuğunu göremiyorsun. <laughs> Gerçi kuryeye kim kız verir ki? Şimdi buradan gideceğim, bir ton siparişin vardır senin. Yolda motosikletle kaza yapacağım, paramparça olacak. Kimin umurunda? Kimsenin umurunda bile değil vallahi.
Oldu, benim sipariş vermem lazım.
Bir dakika, sana zahmet, çıkarken şu çöpü de atsana.
Yok amına koyayım. <laughs> Yok artık. Ben en çok şeyi seviyorum. Bir yerden sipariş verdiğim zaman bana geri mesaj atıyor. İki tane var. İsimlerini vermeyeyim. Abi geliyorum çıktım ama böyle siparişi verdikten on dakika sonra amına koyayım ya. Nasıl bir hızsa, nasıl seviyorsa beni. Gelirken sigara alayım mı abi? <laughs> Yok diyorum da alma manyak mısın? Gider alırım kendi sigaramı.
Bak ya.
Bir de bir şey daha anlatacağım bu hafta. Rahel hoş geldin kardeş. Şimdi ayıptır söyle. Söylenmez ama şimdi bahşiş veriyorum ya. Bir de espri yapıyor böyle. Şimdi sen mi bana donate attın abi? Ben de bunun yarısını sana atayım. Sen bana bir dahaki gelişimde bir daha donate at. Böyle dönelim abi. <laughs> Siktir git.
Az önce gelen siparişimi gördünüz. Naneli sakızımı unutmuşlar. Bunlar hep böyle yapıyorlar. Ben ne yaptım? Aradım, şikayet ettim. Bak şimdi birazdan siparişi getirecek. Ben de telefonla çekeceğim. İnsan gibi de davranacağım. Bakın nasıl muamele göreceğiz.
Abi Hasan gene benim motoru çalmış. Yalan mı söyleyeceğim abi? Sarıyer'e o bakmıyor muydu? Bana ne abi paket olduysa ya. Bak gözümsün, yoksa bana kilitlenecek, bunu bir şekilde hallet. Polise mi gideyim? İlla böyle mi olalım yani? Tamam abi hadi. Bir de var ya bunlarla uğraşıyoruz. En... Efendim? Az önce teslim ettim. Naneli sakız.
Ya kusura bakmayın bu soğukta.
Ya sus.
Gerçekler müziğimize yansır. Bu yüzden hepinize fark atıyoruz.
<laughs>
Sürüyoruz, sürüyoruz yollara. Yakıyoruz, yakıyoruz, yakıyoruz sigaraları. Gülüyoruz, gülüyoruz, gülüyoruz olanlara. Evini biliyoruz,
Güzel video olmuş. Devam var, izliyorum.
geliyoruz. Bu şehre bizden istediğini veriyoruz. Sürüyoruz, sürüyoruz, sürüyoruz yollara.
Yakıyoruz, yakıyoruz, yakıyoruz.
Eski firmamda e, ufak tatsızlık olmuştu hatırlarsanız. Ama dersimi aldım. Kimsenin suratına bir daha bir şey fırlatmam. Şimdi yeni firma, yeni heyecan. En azından geçici olarak bir süre bu işi yapmayı düşünüyorum.
Kuryeci, sevdiğimi geri getir be.
Kardeş sen bir kaydı kapatsana ya. Siz bir kaydı kapatsana.
Abi ne oldu ya? Abi tamam, kusura bakma ya.
<laughs> Güzelmiş. Ya oluyor oğlum çok ya iş, işi düzgün yapmak çok önemli. Bir de ne olursa olsun sizin de tavrınız çok önemli arkadaşlar. Sadece kuryelere değil yani. Ben görüyorum insanları markete giriyor bir şey alacak. Harbiden az önce konuştuğum muhabbet gibi. Gö- ya, yüzüne bakmıyor ya. İnsanlığımız öldü biraz bizim. Şimdi doğruya doğru. Bir teşekkür etmeyi, bir eyvallah demeyi, bir gülümsemeyi, dikkatli git demeyi. İlk, bir, var öyle ben kazası belası diyorum giderken dikkatli kullan diyorum. Üç gün sonra geliyor abi sen bana dikkatli kullan dedin. Ondan sonra o gün kaza yaptım. E ne yapayım şimdi demeyeyim mi yani amına koyayım sen kaza yaptın diye benim mi gözümdeydi sana? Çok garip şeyler yaşanıyor. Tabii beni tabii tanıdıkları için bu yaşanıyor yani. Tanımasa bilmiyorum. Garip garip kuryeler de var, yok değil. Geçen bir ayıp söylemesi bir arkadaşım geldi, tatlı söyledim ona. Güvenlik beni aradı, bir tane psikopat geldi dikkat et dedi mesela. Garip şeyler oluyor. Bulamıyor, sinirleniyor, arıyor beni. Beş defa arıyor beni. Adres nerede? Ya anlatıyorum sana bak şu sağında kalsın buradan gir. Ondan sonra sitenin adı bu, gir. Beş dakika geçiyor bir daha arıyor. Hı, siteyi bulamıyorum. Yanında diyorum şey var mı, navigasyon var mı, internetim var mı? Cevap yok. Kapatıyor tekrar. Geldi etti bir şekilde geldi vardı. Gözümle izliyorum böyle ayakta bekliyorum. Çünkü sipariş zaten bir, bir saat oldu. Karşı daireye gidecek. Karşı kısma, karşıdaki eve. Gidiyor, geri geliyor. Motorun başına geliyor, telefonu açıyor. Kafasını kaşıyor. Poşeti motora bırakıyor, geri alıyor. En sonunda ben aradım onu. Dedim ki ne yapıyorsun orada? Evi bilmiyorum diyor. Ya oğlum zaten iki tane ev var amına koyayım. Yani birine gel işte. Sonra bağırdım geldi. Dedim başarabildin gelmeyi, başardın. Kafam dalgın ha bugün biraz dedi. Üzüldüm mesela orada yani. Takma kafana oğlum falan dedim. Ama sipariş bir önüme attı. Böyle ben parayı verirken böyle ilgilenmedi. Neye sinirliyse. Burada şey diyemiyorsun. İşini iyi yapsın o zaman amına koyayım diyemiyorsun. Çünkü o da insan. Böyle olmamalı ama oluyor.
Hater'ımmış abi. Yok ya oğlum bak, hater dediğiniz şey öyle bir şey değil. Bizim haterlar sanal haterlar. Göz göze geldin mi senin hater'ın bile, senin hakkında belki ileri geri konuşmuş bir adam bile seninle fotoğraf çektirmek istiyor. Ya da bir abi ne haber nasılsın, iyi kardeşim sen nasılsın falan diyorsun, konuşuyorsun. Ben bugüne kadar beş yıllık yayıncılık hayatımda kimsenin bana gelip de böyle hani abi sen seni hiç sevmiyorum ha bu arada falan dediğini ne duydum ne gördüm. Ne de böyle bir ifade olarak hani böyle amına kodum çocuğu falan böyle bir şey yaşamadım ya. Çünkü hate duyması için bir sebep yok oğlum yani. Ne yapmış olabilirim amına koyayım? Ne yapabilirim ki? Saniyenin videosunu önceden izledim ben. Abi işini yap diyorsun, sen bir hafta yayın açmayınca deli gibi darlıyorlar insanlar da. Ha geç onları, onlar normal. Sevdiğinden. Kesinlikle yanlış problem olur ama bunu müşteriye belli etmek yanlış. Bak kesinlikle hak veriyorum. Ama bir noktada da şunu söylüyorum. İnsan olmak yani hani anlatabildim mi? Ben onu orada idare ediyorsam etmişimdir. Etmek zorunda değilim. O benim vicdani hesaplaşmam. Yoksa evet dediğin gibi herkes işini doğru yapmalı. Yani biz günde kaç defa trafikte zorluk yaşıyorsun sen biliyor musun amına koyayım falan diye bağıran taksici arkadaşlarımız da var. E yapma o zaman. Ya da bana diyorlar ya sinirli oluyorum mesela. Arkadaşlar bugün gerginim ama amına koyayım. E açmayın o zaman gibi bir mevzuya dönüyor. Reddit. Ulan şu Reddit'te rezil olmamak için açmıyorum da beş dakika açacağım. Bizim memleket stresli bir memleket arkadaşlar. Sinirli bir ülkeyiz biz. Mutsuzuz çünkü.